Hocam şurada bir kişi oturuyor mu?
Elinizi sökebilirsiniz.
Olursa o arkadaşımı koyacak.
Yanınıza söyleyeyim.
Tamam. Hı. Çantanızı böyle koyuyorum sizin herhalde. Teşekkür ediyorum. Sayın asistanım.
Bir kişi de orada herkes.
Buraya gelebilir Banu.
Buraya koyabilirsiniz.
Aha.
Yukarı bakın. Astar farınızı alıyorsunuz arkadaşlar. Kapayın gözünüzü. Bir önlük alabilir miyim? Ha var mı? Görmüyorum. Fular sandım onu. Arkadaşlar astar farı genelde kaşa kadar çıkabilirsiniz. Mat olduğu için tonu kaşa kadar çıkabiliyorsunuz.
Beyaz tonlarda ya esmerlere biraz abartılı durmasın.
Şöyle esmerlere doğru söylüyorsun. Abartılı durabilir. Bu tek renk değildir. Çeşitleri var ama astar olduğu için mutlaka yani nasıl diyeyim sana iki ton koyusu, işte daha şeftaliye dönüğü, işte hafif daha açığı falan filan. Yani astar ton, astar farın genelde mat olması ve daha net, ince durması gerekiyor. O yüzden de koyu tonlarını da tercih edebiliyorsunuz. Tamam mı? Astar farımızı uyguladık. Şimdi kahve tonlarında bir smoky deneyeceğiz.
Dumanlı makyaj.
Şöyle bir kahverengim var. Elinizde arkadaşlar mutlaka gözünüze sürmeden önce şöyle bir farınızı bir deneyin. Tamam. Sonra bir korkun ilk en başa göz pınarına doğru sürmekten. İlk önce şöyle bir uçtan başlayıp şu şekilde tampon ve yuvarlayarak göz kıvrımına kadar sürün. Göz kıvrımı nedir? İşte gözümüzün tam kıvrıldığı nokta oluyor.
Sürdüğümüz farı arkadaşlar demiştim ya size 224 dağıtma fırçasıyla. Bununla bakın netliğini biraz daha şöyle o keskinliği alabilirsiniz. Ve flulaştırır bu. Smoky'den kastımız nedir biliyor musunuz? Smoky makyaj nedir? Bunu hiç bilen var mı? Puslu, aynen, dumanlı. Böyle hafif buğulu. Sonra arkadaşlar siyah bir kalem yardımıyla, amacım kalem çekmek olmayacak şu an. Bunu dağıtacağım. Bunu niye yapıp dağıtıyorum? Çünkü tam netliğini versin diye o buğunun. Bakın. Siyah şöyle ufaktan tam çizgiden, kirpik diplerinden hafif.
Yukarı doğru kıvırdınız mı onu?
Hafif. Çok az. Aha. Sonra bunu bir kalem dağıtma fırçam vardı ya 219. Onunla hafif arkadaşlar şöyle yuvarlayarak o buğusunu tam vermeye çalışıyorum. Bu arada birazcık da siyah far yardımı aldım. Boş değil fırça. Hafif şöyle biraz da şöyle gel git yaparak ve fırçamı çevirerek o buğuluğu yakalamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakın ne kadar gel git yaparsanız o kadar o fluluğu verir, dumanlığı. Okey.
Bunu istediğiniz renklerde, istediğiniz tonlarda uygulayabilirsiniz. Sonra arkadaşlar yine 213 far fırçamı aldım. Kahverengi sürdüğüm o katı tazeliyorum hafif. Biraz da o açık tenli olduğu için şimdi siyah çok net duruyor. Hafif yine o kahve fırçamı aldım. Hafif şöyle kırıyorum.